Size DOGECOİN alın, DOGECOİN tavan yapacak demiştim ama kimse inanmamıştı. Şu anda Dogecoin'i görüyoruz. DOGECOİN bir hafta boyunca bu şekilde devam edecek. Ta ki ayın 18'ine kadar arkadaşlar. Bu haftadan sonra ayın 18'ine kadar DOGECOİN yükselmeye devam edecek. Yalnız düşünce de hızlı düşüşler sergileyecek. O yüzden hızlı al sat yapın arkadaşlar. Bunu tavsiye ediyorum ben size. Şuradan açık emirlerden bir saniye, size daha önce göstermiştim. Listeyi kapatamıyorum. Dur. Şuradan satış yapacağınız fiyatı belirleyin arkadaşlar. Örnek veriyorum. 7 liraya kadar çıkacak DOGECOİN. 7 liraya kadar çıkacak olanı şuradan seçin arkadaşlar. Daha sonra sat tuşuna basın ve kaydedin arkadaşlar. Dur, onu yapamadık. Dur. 700 bin oldu. 7.0000. Şu şekilde açık emirlere kaydedin arkadaşlar. Şurada açık emirlerde de sisteme düşecek. Sadece bu Paribu uygulamasında bu özellik var. Zaten o yüzden Paribu'yu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun ve bana destek olun. Bu işe yeni başlayan arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmenizi istiyorum sizden. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz hoşça kalın.